Merhabalar efendim. Huy ahlak bulaşıcıdır. İstanbul evliyalarından Cemal Efendi sevdiklerine bakın şunları anlatıyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki insanın dini arkadaşının dini gibidir. Huy, ahlak bulaşıcıdır. İyi insanlarla düşüp kalkan kimseye onlardaki güzel ahlak da sirayet eder. Eğer onlar bozuksa onların kalbindeki kötü huylar da ona bulaşır. Eğer bunun kalbi kötülüklerle dolmuşsa biz ne kadar iyi olursak olalım onun kalbine nüfuz edemeyiz. Ne olursa olsun Cenab-ı Hakk'ın yasak ettiği kişilerden ve işlerden uzaklaşmamız lazım. Kötülerin yanında farkında olmadan, elimizde olmadan kalbimiz kararır. Herkes ahirette sevdiğiyle beraber olacaktır. Allah sevgisiyle yaşayanlar, yani büyükleri sevenler onlarla beraber olur. Tanımayanlar, inkar edenler, incitenler nefsiyle baş başa kalırlar. Hadis-i şerife göre herkes sevdiği ile beraber haşrolacağı için nefislerini sevenler de yine nefisleriyle beraber olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki mealen kim Allah içinse Allah da onun içindir. Senin tercihin eğer Cenab-ı Hak değilse, yani onun sevdiği büyükler değilse daha ne beklersin? Ahirete gidince Cenab-ı Hak amellere ve niyete bakacak. Kendisi için olanları ayıracak, kendisi için olmayanları o kimsenin kendisine bırakacak. Fi emanillah efendim.